Irak'ın Enbar vilayetindeki Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin de bulunduğu Ayn el Esed askeri üssüne füzeli saldırı düzenlendi. Saldırıda bir Iraklı asker yaralandı. Detaylarından bahsedelim. Açıklamayı Irak Başbakanı askeri sözcüsü General Yahya Resul yaptı. Açıklamada Şii milis gruplarının ülkedeki Amerika Birleşik Devletleri üssüne düzenlediği saldırıda bir Iraklı askerin yaralandığı duyuruldu. Ayn el Esed üssüne Irak askeri karargahlarının da bulunduğunu ifade eden Resul, faillerin tutuklanıp adalete teslim edileceğini de belirtti. İsrail, Suriye'nin başkenti Şam'ı hassas güdümlü füzelerle vurdu. İkisi üst düzey olmak üzere 4 İran devrim muhafızları mensubu öldürüldü. İsrail'in Lübnan'ın güneyine düzenlediği saldırıda ise 2 Hamas üyesi öldü.
Orta Doğu'da gerilim tırmanıyor. İsrail aynı gün içinde Suriye ve Lübnan'a peş peşe saldırılar düzenledi. Suriye'nin başkenti Şam'a düzenlenen saldırıda Mazes mahallesindeki bir bina hedef alındı. Binada İran Devrim Muhafızları'nın istihbarat biriminin bulunduğu bildirildi. İsrail savaş uçaklarının hassas güdümlü füzelerle gerçekleştirdiği hava saldırısında 4'ü devrim muhafızları mensubu olmak üzere 5 kişi öldü. Ölen devrim muhafızlarından ikisinin üst düzey yetkili olduğu belirtildi. Olayda yaralananlar da oldu. İran, İsrail'in saldırısını doğruladı. İran Devlet Televizyonu olayı terör saldırısı olarak niteledi. İsrail'in Güney Lübnan'a düzenlediği hava saldırısında ise 2 Hamas üyesi öldürüldü. İsrail'den saldırılara ilişkin açıklama gelmedi. Lübnan'da Ocak ayı başında Hamas'ın ikinci ismi olan Salih El Aruri'ye suikast düzenlenmişti. Olayın şüphelisi olarak görülen İsrail suikastı üstlenmedi.